Bizler çoğu zaman eşimizi çok iyi tanıdığımızı sanırız. Ama hiç öyle değildir. Neyse, Bay ve Bayan Mehra için gelin oturun lütfen.
Hayır Neeti. İlk önce bizimle değil, ailenle ilgilen lütfen canım. Biz sonra otururuz.
Lütfen Neeti.
Peki tamam ama oturacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam o zaman amca teyze, sıra sizde hadi. Gelin gelin çabuk olun. Buraya gelin hadi. Priyanka bana yardım edeceksin tamam mı? Şimdi amca teyze size 3 soru soracağım. Bakalım kaçı tutacak tamam mı? Bir dakika. Amca al bakalım. Teyze. Priyanka sorular burada canım. Soruları sen soracaksın. Hadi başlayalım. Hayır hayır böyle sıkıcı olur. Bir sürpriz ekleyelim. Bekleyin. Ah, oyuna Pari de katılacak. Pari de sorulara cevap verecek. Demek istediğim onlar hakkında sen de cevaplarını buraya yazacaksın. Ve asıl soru kim kimi ne kadar tanıyor? Hadi. Priyanka, hadi başlayalım.
Tamam. İlk soru. Teyze, amcamın en sevdiği yemek nedir? Vay canına. Üçünüzün cevabı da aynı. Nohut yemeği. İkinci soru. Amcamın sadece senin bildiğin bir huyu nedir teyze? Tamam. Amcam ve teyzemin cevapları aynı. Ama Pari'ninki yanlış.
Ah, sorun değil. Her şeyi bilemez ya. Dert etme. Hadi sıradaki soruya geçelim.
Tamam. O zaman amcamın en sevdiği renk nedir?
Bu kez amcamla teyzemin cevapları çok farklı çıktı.
Ne? Bakayım. Sen ne zamandır siyahı seviyorsun? Senin rengin beyaz değil miydi?
Evet doğru ama ben bir süre önce değiştirdim Pami.
Sen var ya.
Neyse hadi otur. Hadi.
Keşke söyleseydin.
Otur otur.
Sorun değil. 3'te 2. Demek ki aranızda hala büyük bir aşk var. <laughs>
Neeti, şimdi biz de oynamak istiyoruz canım.
Aa, neden olmasın, hadi.
Hadi gidelim.
Tamam. Anne, şimdi söyle bakalım babamın en sevdiği tatil yeri neresi? Anne, baba, ikiniz de farklı cevaplar yazmışsınız.
Ne?
Evet. Sen Manali, annem İsviçre yazmış.
Cevabın İsviçre değil miydi? Neden Manali yazdın oraya? Cimrilik yapıyor kızım, başka bir şey değil. Para biriktirmek için oraya Manali yazdı. Aslında cevap İsviçre.
Ama ben Manali'yi de seviyorum. Manali'deki o atmosferi hiçbir yerde bulamazsın, sen de biliyorsun.
Yalan söylüyor.
<laughs>
Tamam. Baba, şimdi söyle.
Evet.
Annemi sarı ile mi yoksa takımla mı daha çok beğeniyorsun? Ne? Yine farklı cevaplar yazmışsınız.
Ne?
Sen ne yazdın?
Bak işte.
Sarı mi? Sen ne zamandan beri benim sarı giymemden hoşlanıyorsun? Geçen sefer İsviçre'de takım sevdiğini söylemiştin. Oraya nasıl sarı yazabiliyorsun?
Ama Manali'de sana sarı çok yakışmıştı. Şuna baksana, bugün bile bu sarı ile çok güzelsin.
İtalya'ya gittiğimizde de sen bana takımla çok güzel olduğumu söylemiştin. Bu sarı de nereden çıktı? Sen büyük bir yalancısın. Sırf oyunu bilerek kaybetmek için hile yapıyorsun. Gördün mü? Bak senin yüzünden tek bir cevap bile tutmadı. Hepsi yanlış. Ben artık oynamıyorum. Bu kadar yeter.
Ama neden kızıyorsun?
Hayır, istemiyorum.
Dinle.
Siz niye oynamıyorsunuz Neeti? Ben oynamayacağım.
Pekala. Sancu Neeti'yi sarı ile mi yoksa takımla mı görmek ister? Vay canına. Hostes üniforması mı? O ne alaka? Hepiniz aynı cevabı verdiniz. Harika, alkış. Sıradaki soru, Sancu'nun en sevdiği tatlı. Vay canına, cevaplarınız aynı. Bademli helva. Şimdi son soru. Sancu'nun en büyük dileği nedir? Neeti, Pari Sancu'yu senden daha iyi tanıyor.
Baba olmak.
Hiç akıllanmıyor. Gözleri hep kocamın üstünde.
Yeter artık. Sınırı aştı.
Niti. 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 Niti dur, nereye gidiyorsun?
Niti, Niti!
Bekle.
Ne yapıyorsun? Herkes içeride seni bekliyor.
Çok özür dilerim Bay ve Bayan Mehra, özür dilerim. Partinizi mahvettim. Ama ne yapayım? Kendimi tutamadım. Hem kocam hem de en yakın arkadaşım hayatımı mahvederken nasıl tutabilirdim ki kendimi? Şuraya bakın. En iyi arkadaşım Pari geliyor. Herkes baksın ona. Size kocanızın sizi kandırmasını nasıl engellersiniz anlatmıştım değil mi? Size kendi yaşadıklarımı anlatıyordum. Bu ikisi hepsini yaşattı bana. Yalvarırım benim bu yaptığım hataları sakın ona siz yapmayın, olur mu? Beni iyi dinleyin kızlar. Ne olursa olsun en yakın arkadaşınızı asla evinize sokmayın. Hatta kapınızın önünden geçirmeyin sakın. Çünkü o arkadaşınız size düşman olabilir. İşte bakın Pari bana tam olarak bunları yaptı. Sadece kocamı değil, evimi, odamı, ailemi, bütün her şeyimi elimden aldı o. Evet, şu an evliyim ama kocamın evinde kocamla kalamıyorum. Bu kadın yüzünden annemle birlikte yaşamak zorundayım.
Yeter Niti. Bu kadarı fazla. Bunları evde konuşalım, tamam mı?
Hangi ev teyze? Hangi evden bahsediyorsun? O ev artık benim değil, Pari'nin teyze. Neyse. Size dediğim gibi arkadaşınızı asla evinize getirmeyin. Anladınız mı? Ve ikincisi, benim yaptığım gibi sakın ona körü körüne güvenmeyin.
Ve evet, kocalarınıza da göz kulak olun. Çünkü onların da ne yapacağı hiç belli olmuyor. Bir hataları bile canınızı hiç olmadığı kadar yakabilir. O yüzden dikkatli olun. Ve üçüncüsü, eğer çocuk sahibi olamıyorsanız sakın arkadaşınızdan sizin çocuğunuza annelik etmesini istemeyin. Çünkü ailenizin varisini doğurarak sizin haklarınızı elinden alabilir de ondan. Çocuğumun annesi olunca otomatikman kocamın da karısı oldu. Benim değil. Ne zaman evde bir tören olsa kocamın yanında bu kadın oturuyor, ben değil. Ve evlerinde her zaman beni görmezden geliyorlar. Aile fotoğraflarında bile ben yanlarında değilim. O fotoğrafların hiçbirinde ben yokum. Ben kimim ki onlar için? Hizmetçi parçası. <laughs> Ve biliyor musunuz? Ben aslında Pari yüzünden çocuğumu kaybettim. Sevgilin seni zorla kaçırırken peşinden koştuğum için Pari değil mi? Onu durdurmaya çalıştım ama bana vurmaya başladı ve çocuğumu benden aldı. En şaşırtıcı olanı da bütün yaşananlardan sonra bile ailem sanki hiçbir şey olmamış gibi hala paraya saygı duyuyor. Şimdi siz o zaman neden onlarla aynı evde kaldın diyebilirsiniz. Çünkü bunların olacağını bilmiyordum ben. En iyi arkadaşımın bunları yapabileceğini, kocamı benden alacağını hiç düşünmemiştim. En iyi dostum yuvamı yıktı. Ve kocam da hala onun yanında. Kayınvalidem de benim mutluluğumu hiç umursamıyor. Onlar sadece Sancu'yu düşünüyor, o kadar.
Ben size ne yaptım? Benim hatam ne? Ne yaptım anlamıyorum. Hiçbir şeyim kalmadı. Her şeyim bitti.
Neeti, neden kendine zarar veriyorsun ha?
Git buradan.
Sen...
Bekle.
Yine suçlu ben oldum değil mi? Seni itiyorum ve masum sen oluyorsun. Ne güzel. Niye rol yapıyorsun Pari? Gerçekten, bugün gerçekten baban için çok üzülüyorum Pari. Senin yaptıklarını gördükçe kesin ruhu azap çekiyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.